Tamam. <laughs> Kızlar kesinlikle bu arada çaylak gibi durmuyor. Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Le Sserafim'den Fearless şarkısını izliyoruz. Kendilerinin direkt debut şarkıları oluyor. Birçok videonu izledik. M V teaserlarından tutun highlight medleylerine, highlight medleylerinden, medleylerinden tutun direkt konsept videolarına falan. Çok şey izledik. Grubu tamamıyla görmüş olduk. İsimleri tam ezberlemedim ama <laughs> birçok video izliyoruz biliyorsunuz. O yüzden ezberlemek biraz zor. Yani gruplar yani kişiler yani duyduğumuz hani yani bildiklerimiz kadarıyla bayağı yetenekliler. Yani iki kişi zaten İzvan'dan geliyor. Birisi opera sanatçısı, birisi balerinin, öyle diyebiliyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Bayağı bir donanımlılar. Yani çok sağlam bir grup olarak çıkış yapacaklarını düşünüyorum. Ee, konsepte biraz böyle yarışvari bir şeydi. Öyle bir durumu vardı. Yani M V teaser'larından falan direkt ben öyle anladım. Direkt öyle söyleyeyim. Ee, başka ne söyleyebilirim? Şarkılarını falan highlight medleylerinde biraz duymuştuk zaten. Böyle yani unique ve farklı şekilde bir havası vardı aslında. Tam olarak hani çok da farklı değil de biraz farklı <laughs> diyebileceğimiz bir durum vardı. Hmm, bakalım abi direkt geçelim izleyelim. Daha fazla Le Sserafim'den video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. I'm fearless. Ne oluyor oğlum? Wow. Oğlum bu nasıl açı lan? Mükemmel gözüküyor. Uf, çok güzelsiniz. Çok etkileyici değil mi lan? Bir dakika tekrar açmak istiyorum orayı. Pardon. Huhu! Çok senkronizasyonlar bu arada. Uyum mükemmel. Çok güzelsiniz.
제일 높은 곳에 난 닿길 원해. 느꼈어 내 answer. 내 혈관 속에 날뛰는 유행 내 거대한 passion.
Chill. My pace.
관심 없어 과거에 모두가 알고 있는 거 참을래.
Hey.
I'm fearless, I'm you crazy 올라가 next one.
Yüz ifadeler bayağı güzel duruyor.
You crazy 올라가 next one.
Buradaki vokali beğendim bu arada bayağı. Hey. Ee, Sakura? Ne oluyor? Çok hızlı geçiyor her şey. Nakaratta mıyız lan şu an? Nakaratta olduğumuzu bir an anlayamadım. <laughs> Hey.
Hey. Hmm. <laughs> Hmm. Hmm. Yani surat ifadeleri falan olsun böyle bayağı bir şeydi hani ne oluyoruz havası falan yaratıyordu. Onun haricinde nakarata başta girdiklerini pek anlayamadım. <laughs> Biraz sexual vari olmuş hani sesler falan da olsun biraz çekici bir ortam yaratmışlar. Hani bu durum yaratmışlar. İlk izlenimimi tam olarak hani ne hissettiğimi bilmiyorum. <laughs> Çok hızlı geçti her şey. Bakalım abi tekrardan bir izleyelim. Yani devam edelim. Şu na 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 Fearless o sahneleri beğendim ama. Fearless. Ha? Tamam. Ne oluyor lan? <laughs> Kesinlikle normal bir şarkı değil bu arada.
욕심을 숨기란 이 말들은 이상해.
Tamam.
겸손한 연기
Hafif bir ototune'le bayağı güzel olmuşlar. Bu kızın surat ifadelerine bayıldım bu arada.
같은 건 더 이상 가져와 forever with 내게 ay.
Daha demin de çok güzel yapmıştı. Hey.
가슴 밖에서 제일 내게 ay.
Şey, rapçimiz.
내 밑으로 좋아 인세계 ay.
Hey.
Take the word break it down break it down down.
İkinci partta biraz daha böyle alıştım gibi hissettim.
멋진 결말에 닿게 내 흉짐도 나의
Hey, tamam. <laughs> Kızlar kesinlikle bu arada çaylak gibi durmuyor.
What you looking at? What you looking at?
Wow, mekan çok iyi lan.
What you what you looking at?
Bayağı iyi geldi lan.
What you what you looking at? I'm fearless.
Hey.
You should get away, get the get the get away. 다치지 않게, 다치 다치지 않게. You should get away, get the get the get away.
<laughs> Hmm. Normal ilk partta hani ne oluyoruz hani hmm falan anlayamadım. İkinci partta falan güzel geldi. Biraz böyle sessiz, biraz daha böyle nasıl desem çekici ve cesur olmuşlar yani. Direkt durum bana öyle yansıdı, yani yansıdı. Beğendim mi? Fena değil ya ilk izlenime göre. Dediğim gibi tam olarak ne hissetmem gerektiğinde böyle biraz şey oldum, hani soru işareti falan kaldım. Sahneler falan güzeldi bu arada. Yani mekanlara falan olsun şey duruyor. Sade ve şık duruyor. Hani çok fazla detay yok ama direkt bana öyle geldi ama genel olarak şık duruyor gibi hissettim. Kızların surat ifadeleri bayağı iyi bu arada. Hani çok fazla yetenekli. Çaylak gibi dur grup durmuyorlar bu arada. Zaten iki kişi falan yani şey önce bir grup önceden bir grubu vardı da genel olarak çaylak grubu gibi bir hava vermiyorlar yani. Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyor?
I'm fearless, huh?
Aa.
없어 payback.
Kızlar çekici bu arada baya.
Payback.
Hey. Sesi zaten biraz daha şey böyle. <laughs> O havayı yaratmak istemişler ve yaratmışlar bence. Bu arada crush bir grup çıkmasına bayıldım. Yani normal cute konsepti değil de böyle dark konsepti crush, crush'lı böyle bir grup çıkarılmasını sevindim yani direkt debut böyle olmasına.
I'm fearless.
Hey. Ne oluyor lan?
What you looking at? What you what
Uçuk uçuk uçkına, uçuk gına. Uuu. Kızın surat ifadeleri masterpiece duruyor bu arada, mükemmel. Hey. Hey. Kızlar çok güzel ya. Fearless. Şarkının bu arada vereceği hissiyat, verdiği hissiyat zaten böyle çok fazla kopmalık bir durum yok. Biraz daha böyle hani şarkıda verilmek istenen kızlarımız çekici. Yani ne bileyim böyle biraz da <clears throat> hata yaratmak istemişler ki bence yaratmışlar. Hani bayağı iyi olmuş o yönden. Yani şey böyle bizim olayımız bu, hani biraz daha böyle olaylarını falan göstermek istemişler. Biraz daha ee, nasıl desem şu anki K-pop dışına çıkmaya çalışmışlar. Bence çıkmışlar bu arada. Hani çok fazla böyle bir, ben böyle bir şarkı falan çok fazla böyle sistemle falan görmedim yani. Hard şarkılar falan çıkmıştı zamanında ama biraz daha böyle yani cesur, biraz daha böyle sağlam geldi gibi hissettim. Yani kızlar, kızların bu arada bu normalde bu M V'de kızların özgüveni çok fazla yüksek olması gerekiyordu ki kızların özgüveni çok yüksek gözüküyordu. Ona bayıldım. Ama hani böyle ne hani böyle başlangıçta hani ne ifadeden vermem gerektiğini anlayamadım tam olarak. Sonra videoların direkt yani M V'nin direkt ortalarına doğru biraz daha hmm falan oldum böyle ama şey değil böyle ha ha falan değil de biraz da böyle falan böyleydim yani, modum direkt oydu. Ee, çekici yani çekici davrandıkları için beni yakaladılar daha doğrusu demek istedim o. Neyse abi videonun sonu diyelim. Daha fazla LE SSERAFIM'den video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.